Arkadaşlar, bugün Ankara Kalesi'ne geldik. Ankara Kalesi'nden aşağı indiğin zaman hemen sağ köşede Kenan Antik var. Antika dükkanı. O kadar yer gezdik ama böyle olağanüstü bir yer bulamadık. Birçok şey var. Birçok şey mevcut. Elinizden geldiği kadar buraya uğradığınız zaman buraya da girmeyi unutmayınız. Ve mükemmel bir yer. Aynı zamanda videoyu kesme. Geçiyorum. Kamera başına içeri. Ve çok güzel bakır olsun ve birçok ürünler burada mevcut. Emirhan da konuşacak. Videoyu kapatma. Kapatma videoyu. Kardeşim, bu dükkan tam olarak kalenin neresinde kalıyor? Ve
Koyun Pazar diye geçiyor abi.
Evet.
Koyun Pazar Kuş Sokağı.
Şuraya gel. Peki gelemeyenler için ne söylemek istersiniz? Gelemeyenler için. Gelsin de görsünler.
Evet, gelsinler, görsünler.
Kaç yıldır var burası?
2,5-3 yıl oldu.
Hı. Başka bir dükkanınız var mı buradan başka?
Aşağı tarafta müzayede salonumuz var.
Evet. İsmi ne diye geçiyor?
İsmi daha isim koymak da koyacağız.
Hı. Oraya da gelmelerini isteriz yani. Çok güzel bir yer.